Sloganımız neydi? Biz nerede miyiz? Biz her yerdeyiz. Peki bugün neredeyiz? Bugün Kemalpaşa Armutlu-Hürriyet Mahallesi'ndeyiz. Şu anda içimiz, içinde olduğumuz bahçe toplam altı bin dokuz yüz doksan dört nokta doksan, yani yedi bin metrekarelik bir bahçedeyiz. Bahçemizde neler var? Evimiz var. Başka neyimiz var? Damlama suyu için hortumlarımız var. Yani bu bahçeyi sulamak için çaba harcamıyoruz. Damlama suyuyla işi hallediyoruz. Peki damlama suyunu su nereden geliyor? İşte yaklaşık doksan beş metre derinlikte artizyen suyumuz var. Yani bu bahçemizde elektrik ve su sorunumuz yok. Ev sorunumuz yok. Bakmayın, şu anda Şubat ayındayız ve ağaçlar şu anda uykuda. İki ay sonra bu ağaçlarımız ne olacak? Çiçeklenecek ve kirazlanacak ve yeni sahibini bulacak. Görüşmek üzere.